Spor Toto Süper Lig'de 5. hafta mücadelesinde Fenerbahçe, Yukatel Kayserispor'u konuk etti. Teknik direktör Jorge Jesus'un Enner Valencia'nın kart cezası nedeniyle ilk 11'de düşündüğü yeni transfer Joao Pedro, Kadıköy'de ilk maçına çıktı. Sarı lacivertli taraftarların büyük ilgi gösterdiği karşılaşmada kazanan taraf Fenerbahçe oldu. Ülker Stadyumu Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde oynanan müsabaka, Fenerbahçe'nin 2-0'lık üstünlüğüyle sonuçlandı. Sarı lacivertlilere galibiyeti getiren golleri 37. dakikada Joao Pedro ve 50. dakikada Joshua King kaydetti. Bu sonucun ardından Fenerbahçe, ligdeki 3. galibiyetini aldı ve puanını 10'a yükselterek maç fazlasıyla 2. sıraya yerleşti. Ligde 3. kez mağlup olan Yukatel Kayserispor ise 6 puanla 10. sırada yer aldı. Fenerbahçe, gelecek haftayı bay geçecek. Kayserispor ise Antalyaspor'u ağırlayacak.